Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar küçük pembe çitleri arasında rengarenk bir kulübe varmış. Bu kulübede yaşlı mı yaşlı, fakir mi fakir ama çok iyi bir kalpli teyze yaşarmış. Bu teyzenin sadece bir çiçeği varmış. Yaşlı teyze bu çiçeği tam öleceği sırada sokakta bulmuş. Onun toprağını değiştirmiş, sulamış ve büyümesi için her gün ona güzel güzel şarkılar söylemiş. Yaşlı teyze yalnız olduğu için sürekli üzülür ve ağlarmış. Çiçek artık bu duruma dayanamayıp bir gün o kadar ağlamış ki tohumları her tarafa saçılmış. Yaşlı kadın sabah uyandığında bahçesinde yeni çiçekler görünce çok mutlu olmuş ve o gün hiç ağlamamış. Artık çiçeklerini her gördüğünde gülümsüyormuş. Çiçek de yaşlı kadını daha da mutlu edebilmek için kendi kendine tüm çiçek tohumlarını bulmaya söz vermiş. Ne yapabileceğini düşünmeye başlamış. Sonra da en yakın arkadaşı Rüzgar'dan yardım istemeye karar vermiş. Rüzgar, "Arkadaşlar birbirine yardım ederler." diyerek çiçeğin teklifini seve seve kabul etmiş. Menekşeyi bulması kolaymış. Bir vazodan kapmış ve tohumunu çıkarmış. Karanfil, papatya, gül, lale ve yasemini bulmak da kolay olmuş. Kimisi bahçeden almış, kimisi tarladan koparmış. Sonrasında nadir olan tüm çiçeklerin tohumlarını da bir bir bulmuş. Ancak bir sorun varmış. Her yere bakmasına rağmen gökkuşağı çiçeğini bulamamış. Her tarafa gitmiş. O kadar gitmiş ki sonunda başladığı yere geri dönmüş. Üzgün bir şekilde çiçeğe topladığı tohumları vermiş. Çiçek arkadaşına "Sana nasıl teşekkür etsem bilemiyorum, canım arkadaşım." demiş. Ama rüzgarın yüzü hiç gülmüyormuş. Çiçek sormuş, "Neden mutsuzsun? Bak tüm tohumları bulmuşsun." Rüzgar arkadaşına gökkuşağı çiçeğini bulamadığını söylemiş. Çiçek de çok üzülmüş ama pes etmemiş. "Ben kendi kendime söz verdim. Tüm çiçekleri bulmak için elimden geleni yapacağım." demiş. Sonunda akıllarına yakın arkadaşları Şeker Kuş'tan yardım istemek gelmiş. Şeker Kuş rengarenk tüyleriyle ve sarı gagasıyla çok şık görünüyormuş. Bu ıslıkla onu çağırmışlar. Ve gökkuşağı çiçeğini gördün mü demişler. İncecik ve güzel sesiyle gördüm demiş. Nerede gördün diye sormuşlar. Kuş da onlar benim dünyadaki en sevdiğim yiyecekler. Yerini söylersem siz onları alırsınız demiş. Rüzgar da sadece birkaç tohum alacağım. Senin yemeğini almak ister miyim ben demiş. Kuş da peki o zaman söz ver demiş. Rüzgar söz vermiş. Kuş da mavi tepelerin ardında bulunurlar. Yalnız dikkat et, sakın çiçeklerini koparayım deme, söz verdin demiş. Rüzgar tamam diyerek yola çıkmış.
Rüzgar az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Tam Mavi Dağ'a yaklaşırken birdenbire bir yıldırım rüzgarının kafasına düşmüş ve rüzgar bilincini kaybetmiş. Bir oraya, bir buraya savrulup duruyormuş. Rüzgarların bu halini gören bulut sihirli yağmurlarını üzerine yağdırmış. Yağmurun yağmasıyla rüzgarın kendine gelmesi bir olmuş. Bulut'a çok teşekkür etmiş. Ama gözlerini açar açmaz bir de ne görsün? Mavi dağlardan oldukça uzaklaşmış. Rüzgar babası Fırtına Kralı'ndan yardım istemiş. Babası öyle esip gürlemiş ki kendisini bir anda Mavi Dağ'ın tepesinde bulmuş. Rüzgar tohumlardan alıp gideceği sırada çiçeklerin güzelliğini görüp büyülenmiş. Tam koparacakken arkadaşlığın gücü galip gelmiş ve vazgeçerek şeker kuşa verdiği sözü tutmuş. Tohumları alarak hızlıca çiçeğe doğru uçmuş. Tohumları hemen ekmişler, sulamışlar ve güzel güzel çiçek açmaları için şarkılar söylemişler. Günler sonra tohumlar büyümüş ve tüm bahçe rengarenk güzel çiçeklerle dolmuş. Yaşlı kadın bahçesine çıktığında muhteşem bir manzara ile karşılaşmış. Sevinçten gözyaşlarını tutamamış. Tüm yalnızlığı ve üzüntüsü uçup gitmiş. Artık çiçekleriyle birlikte hem mutlu ve sevinçli olmuş. Böylece hikayemiz de burada sona ermiş.